Hola. Bir arkadaşı bekliyorum. Şu anda tanıyorsunuz siz onu. En son gelen üye yani Merve Gülümüzü bekliyorum. Bir dakika. Tam üyeyi beklerken bir gelişme yaşandı. Üyenin bir altında değil de iki altında oturan çocuğu tartıştılar. Yani çocuk bayağı büyük, böyle 18-16 yaşlarında falan. Önce böyle bağırma çağırdan gidiyor başlatmadan önce. Ben dedim anne oğul arasında olabilecek bir şey bu dedim. Açtım kamerayı, ne yapıyorsun sen burada falan dedi kadın. Duymuşsunuzdur zaten. Sonra ben kamerayı kapattım işte. Açmam bir yarım saat falan sürdü. 3 dakikan kaldı Merve bu arada, gelmezsen gidiyorum. Çünkü onu geçen 1,5 saattir falan bekliyorum. Ezan okunmasına çok az kaldı. Neyse. İşte kadın döndü. Çocuğuna dedi sen nasıl babanın beni aldattığını bana söyleyemezsin. Wow. Wow. Oh my god. Oh my god. Ben böyle biliyor musun? Bakın babayla işbirliği yapabilirsin. Tamam. Hani güzel bir şeydir ama gidip de bu aileden birinin aleyhine ise sen o işbirliğini kabul ettiysen bile sonradan bir vicdan azabıyla hal dersin. Yani okey, kadın şu an ağlıyor, gösteremiyoruz. Neyse işte o kadın yani uzun teki hem de o kadın da aldatıyor deyince ben şok. Çocuk dedi ki ben bunu bilmiyordum. Oo, dedi annesi. Yalan söyleme bana. Sen de o neden o üç kadının da telefon numarası falan falan dedi. Sonra dedi ki hangi kadına falan işte isimlerini bilmiyorum. Bir tanesini biliyorum. Seren miydi? Serena mıydı? Öyle bir şeydi. Bak işte ilk Yıldız'ın numarası var. Serena işte falan dedi. Sonra çocuk dedi ki iyi babamla işbirliği yaptım ama bunun ucunda da zengin olmak vardı. Seni de alırdım giderdik ama sen bana böyle davrandığın için artık gitmiyoruz. Sonra işte annesi bıçak çekti çocuğun ayağına. Saplayacaktı ki tabii güvenlikler dolaşıp duruyor. Gene güvenliğin dolaştığı zaman kadının elinde bıçağı görünce hani böyle güvenlik hemen arabadan indi, kadını aldılar, sakinleştirdiler. Çocuğu evden çıkartıp başka bir yere götürdüler. Anne sakinleşsin deyince sana haber vereceğiz, evine rahatça gidebilirsin falan dediler. Çocuk içi biraz rahatlamıştı en azından. İşte çocuğu aldılar götürdüler. Anne ağlıyordu az önce balkonda, şimdi çekmiş, çıkartmış gitmiş. Göstereyim mi? Göstermeyeceğim. Merve'nin kaç dakikası kalmış ki?
Benim şu an gidiyor olmam lazım. Ama ben şimdi bırakmak istemiyorum. Gelmedi ki. Bu nasıl 5-10 dakika konuşma? Gidiyorum ben. Umarım güzel bir post çıkar. Çünkü TikTok profilimde şu an ben varım ama daha güzel fotoğraflar çıkarsa tabii ki de değiştiririm. Şu anda değiştirmek istiyorum. Burada erkeklerin saçma futbolunu görmek istemiyorum. Ay göbeğim ağrıdı. Yürürken bir post çekeceğim. Bu videoda full foto çekeceğim. Şöyle daha uzun video daha uzun olsun diye. Neden bir insan videosunun uzun olmasını isteyebilir ki? Bir de ışık gitgide kötüleşiyor. Hani nasıl desem, daha böyle çok güneşin değil de gölgenin bayağı çekiyor olan kısımlara çıkıyorum çünkü. Ah, kadınlar oturuyor şimdi. Şuradan dolaşsam sen ne çekiyorsun falan diyecekler. Bana bulaşmayın, bana bulaşmayın diye buradan gidiyorum. Işığı da çok burada. Gibi fotoğraf çektim. Şu an tamamen utanarak gidiyorum ama belli etmeyeceğim. Bunlar da ne dedikoducu ki? Sağındakine sövüyorlar, solundakine sövüyorlar. Herkese bir laf atıyorlar. Sizin yüzünüzden fotoğrafım bile çok kötü çıktı. Anlatabiliyor muyum? Ay buranın güneşi çok güzelmiş. Bundan sonra hep videoları ola diye burada var. Of, adios dememe çok az kaldı. Eve katına çıkana kadar bay bay ya da adios demek zaten bay bay demiyoruz. Ay bir an korktum, ne o ses dedim. Fotoğraf çekebiliriz geçtiler. Guys. Herkes eve çıkmış. Buradakiler bana bakıyor. Ah, herkes eve çıkmamış. Benim şapşikim orada oturuyor. Çıkıyorum ki size adios diyeceğim. Lan üzül. Ay yok gibi çıkmış ha. Bu bir. Bu da iki. Ay adios. Dakika. Sizleri seviyorum. Adios. Adios. Niye kapanmadın?